Herkese merhaba. Bugün size yirmi bir yirmi yedi Nisan haftasında astrolojik olarak ne tür etkiler altında olacağımızı anlatacağım. İlk başta şu an hani içinde bulunduğumuz bir önceki haftada bir Merkür-Neptün kavuşumu olmuştu. Bu böyle birazcık daha hayal enerjilerini, hayal kurma, hayalleri düşünme ve nasıl acaba stratejik olarak bu hayalleri nasıl gerçekleştirebilirimle ilgili bir takım vizyonlar gelmiş olabilir. Hani yabancıların daha çok böyle daydreaming dedikleri, hani gün içerisinde kurduğumuz rüyaların yirmi bir Nisan haftası öncesi oldukça artmış olabileceğini düşünüyoruz ve size hani hareket etmeyle ilgili ilham vermiş olabilir bu hafta. Bu hafta ise, yani önümüzdeki yirmi bir yirmi yedi Nisan haftasında ise Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Yani ateşli bir enerjiye geçiyor. Çok uzun zamandır Yengeç Burcu'ndaydı. Biraz atıl, eyleme geçemediğimiz, eyleme geçmek istemediğimiz, içimize, hani içe çekilip içimizde kendi bilinçaltımızda aslında birçok konuyla yüzleştiğimiz bir zaman dilimi, yaklaşık birkaç ay, yani uzun bir süreydi açıkçası. Bunu artık sonunda, <laughs> sonunda, sonunda sonuna geldik ve e, şimdi artık hani son bir belki e, geçen hafta e, bir düşünme, idrak etme, bir de özellikle Koç da Neptün'e geçtiği için ve ikisi de aslında ateş enerjisi, yani hayalleri e, Neptün, e, Koç eyleme dökme, harekete geçme ve Mars'ın burada eylem, e, bize eylemi anlatan bir gezegen olarak da Aslan Burcu, yani bir ateş enerjisine geçmesi çok pozitif. Yani e, artık hani herkes muhtemelen çok düşündü, bir içsel bir tefekkür etti ve hani önünde artık, yani hepinizin önünde artık net bir tablo vardır. Hangi burç olursanız olun fark etmeyecektir. Ama tabii hani ateş elementine ait bir burçsanız, yani koç, aslan ve yaysanız tabii bu enerjileri daha volümlü volümlü hissediyor olabilirsiniz. Çünkü siz de ne kadar hani ateş tabiatında olsanız da siz de bu geçmiş aylardaki etkiler pasif bir yere getirmiş olabilir. Şimdi böyle tam gaz ileri gidiyorsunuz. Yani tam bir artık hani fren değil, tamamen gaz yaptığımız bir sürece girdik. Zaten kolektif enerjiler de biraz o şekilde akıyor. İlk başta bunu söylemek istedim. Yani bu haftaya girdiğinizde ve ben artık şunu yapmak istiyorum dediğinizde e, burada tetikleyici olan o bir önceki o bize vizyon, hayal e, kurduran ve bunları nasıl yapabileceğimizle ilgili Merkür Neptün'ün orada önemli bir e, nokta olduğunu düşünüyorum. on yedi Nisan özellikle o civar, on sekiz Nisan, on altı Nisan oralarda iyice bir volümlü olmuş olabilir. Yani not edin diyebilirim bunu.
Bunu ben aylık videoda da bahsettim. Ama hani bu ayın, yani bu haftanın içerisine girerken o dinamik enerjiyi de e, köküne inmek aslında bir nevi. Hani nereden çıktı konusunu da öyle bir e, bahsetmek istedim. Tabii Mars Aslan'a geçmesiyle beraber çok böyle hmm, otorite ve lider konumundaki insanların e, biraz daha böyle haşin <laughs> hareketlerini görebiliriz. Yani e, yer yer zorbalık ya da böyle çok baskı kurma ve bizim üzerimizde maksimum bir e, otorite kurma, e, bir e, liderlikte hani has safhaya geçme gibi, hani duruyor duruyor, bekliyor bekliyor ve işte tamam bu zaman artık doğru zaman, artık ben harekete geçebilirim dediği bir noktada olabilir. Hani bu her türlü lider, yani işte patronunuz olabilir, işte evinizin içinde otorite figürü olabilir ya da e, ülkenin başındaki otoriteleri de burada onların daha safhada, yani maksimum dozda e, yapabileceklerini dünya çapında şahit olabiliriz maalesef. E, Aslan, Mars'ın Aslan'daki böyle bir etkisi de var. Tabii hani bizim kişisel hayatlarımızda daha böyle şova dönük, daha böyle gösteri, şov, öne çıkma, ön plana çıkma, daha böyle e, atraksiyon, hani daha böyle karizmatik ve e, bir nevi e, daha etkileyici olma arzusu gelecektir. Yani daha belki hani kıyafetler, saç, baş bunlar dahil ama hani genel olarak bir bizde de hani bir öne çıkma bireysel hayatlarımızda, Aslan Burcu sizin hani hangi evinizdeyse o konuda bir öne çıkma, bir sahneye çıkma arzusu da burada hani e, yükselebilir. Bunu da yine nisan ayı videosunda e, daha böyle derin açıkladım açıkçası. Onu da burada bakabilirsiniz. Hani hangi burç ne, nasıl etkileniyor Mars Aslan geçişinden. Ama yani evet, herkesin böyle bir e, öne çıkma ve hafif belki biraz egoların da yükselişi burada gözlemlenebilir. Ego ile hareket etme, ego ile bir dürtüsellik, işte bir bir şey gösterme arzusuyla harekete geçme e, burada çok e, çarpıcı olabilir. Tabii burada çok güzel açıları var Mars'ın. E, Juno ile ve Neptün'le çok güzel üçgen açıları var. E, bu e, özellikle hani e, ikili ilişkilerle ilgili konularda da harekete geçme olarak alınabilir. İkili ilişkiler de zaten bu süreçte çok yıprandı. Bu ay artık onları derleme ve toparlama ve hızlı bir şekilde hani e, böyle hani ağırdan alayım, adım adım gibi değil ama çok böyle direkt bir şekilde e, harekete geçme arzusu verebilir ve tabii bu duygusal konularla da ilgili e, hareketi her türlü, yani aile olur, arkadaş olur, duygu içeren her türlü bağınızda bir hareket ya da hayallerinizi süsleyen herhangi bir konuda da çok yoğun bir aslında bizi e, Dürtüyen <laughs> veya artık oturma harekete geç diyen bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu hafta Venüs, e, Kuzey Düğüm ve Satürn, bu üçünün bir e, kavuşumu var. Bu yine bu sevgiyle ilgili e, konularda bir yapılandırma, yani var olan bir ilişkiyi daha üst bir seviyeye çıkartma ya da işte sevdiğiniz, hoşlandığınız birisi varsa ona çok ciddi ve net bir adım yapmak istiyorsanız bu hafta çok uygun ya da zaten o şey içerisindesiniz, o form içindesiniz, yapmak istiyorsunuz. Ya da bu daha çok böyle hani parasal konularda bir yapılandırmaya gitmek, işte geleceğe yönelik bir yatırım yapmak. Hani bu ekonomik koşullarda tabii süreçlerin biraz zorlu ve hani burada ben hani öyle bir yatırım yapayım ki ben kendimi güvenceye alayım dediğiniz bir süreçte olabilir. Kendinizi güven altına almak isteyeceğiniz bir süreç olacaktır. Tabii burada Venüs aslında biraz daha başrolde olduğu için ve hani artık tam böyle balığın son sekmelerinde olduğu için hani bunlar işte hayaller dedik. Ve bunlar hani sizin hani gönül ilişkileriyle ilgili hayaller de olabilir ya da kendi hayat planınızdaki büyük hayaller. Bunları geleceğe dönük harekete geçirmek için bir yapılandırma olarak da biz bunu ele alabiliriz. Geleceğe dönük sizi mutlu eden hayalleri bir nevi e, gerçekleştirmek için adım atacağınız ve bunun için de çok motive hissedeceğiniz e, bir süreç olabilir. Burada tabii kılavuzunuz, pusulanız kalbiniz olmalı. Çünkü Venüs burada kalbi ve bizim e, bizi mutlu eden şeyler olarak biz de ele alabiliriz. Hani daha manevi bir yerde de e, çalışıyor olabilir. Venüs ile Satürn de aslında iyi anlaşırlar. Hani e, normalde Satürn işin <laughs> içine girince biraz daha konuyu karanlık, karanlıklaştırsa da e, bu görünümde pek öyle değil. Bir de işin içinde balık da olduğu için biraz daha manevi, biraz daha duygusal, biraz daha sevgi, ilişki, biraz daha hani manevi bağlar üzerinden gidiyor. Ya da dediğim gibi bu belki de işte iyi bir, sizi mutlu edecek bir hayal için yapılacak parasal bir yatırım da anlatıyor olabilir. Yani para para için değil, bir hayalim için para ve bunun için atacağım e, sağlam bir yatırım olarak da biz bunu ele alabiliriz. Burada tabii yirmi biri ve yirmi üçü, yani pazartesi, salı, çarşamba, e, buralarda Güneş ve e, Güneşle Mars, Plüton bu üçlünün bir sert açısı var. Bu çok zorlayıcı. Bir de tabii yirmi yedi Mayıs'ta bir Boğa burcunda yeni ay var. Yine de onu anlattım Nisan videosunda. Mayıs mı dedim? Pardon. yirmi bir, <laughs> yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Nisan'da sert bir görünüm var.
E, bu Boğa burcundaki yeni ay da e, Hamal yıldızıyla oluyor ve o da biraz sert bir yıldız. Yani sanki buralarda olacak bazı şeyler e, bizi üzebilir kolektif adına. Hani biraz sert e, bir enerji olduğunu açıkçası söyleyebilirim. Evet, burada çok güzel yumuşak bir takım <laughs> minnoş enerjiler olsa da orada tabii Mars ve Plüton'un da bir karşıtlığı var ve bu son karşıtlığı aslında yani zorlu bir takım kolektif etkileri açık olduğunu söyleyebiliriz. yirmi beşi de Venüs ve Satürn kavuşuyor. Yani aslında bu bir, o, yani bütün hafta yayılan bir enerji olduğunu söyleyebiliriz. Hani ama yirmi beşe spesifik olarak çok ciddi ve net aşk ve parasal konularda net olaylar hayatınızda cereyan edebilir. Ya siz yapabilirsiniz ya karşınızdan öyle bir reaksiyon alabilirsiniz. yirmi altısında Venüs ve Juno üçgeni var. Juno zaten yine ikili ilişkiler demek. E, ortaklıklar, sözleşmeler, Venüs aşk, yani <laughs> her şey çok böyle hani, e, yani evlenin, işte birlikte olun, e, ne bileyim işte aşkını itiraf et gibi gibi böyle bir takım temalarla bizi gezegenler aşka meşke çağırıyor. Bizim gündemimizde ise bambaşka konular var ama elbette e, hayırlısı olsun diyelim, bazı insanlar için iyi çalışacaktır. Yine yirmi dokuzu bu sefer Satürn ve Juno arasında e, üçgen açı netleşiyor. Yine ciddi ilişki, net, hani e, elle tutulur, gözle görülür, somut, e, işte ghosting, ıvır zıvırın olmadığı <laughs> geleneksel yapıda bir ilişkilerle ilgili e, gelişmeler söz konusu olabilir. Destekli açıkçası yani. Üçgen açıyı seviyoruz. E, ve hani bunun dışında tabii Merkür Koç'a giriyor, Venüs Koç'a giriyor. Yani çok alev alev bir enerji var. Yani e, hani Merkür Koç'ta çok hararetli bir iletişim şekli, çok hızlı sohbetin akması, çok böyle herkese her şeyle, yani çok alevli bir gündem. E, telefonlarınız susmayabilir e, ve hani sizin içinizde de bir ateş burada başlayabilir. Hani Koç tabii sizin hangi e, haritanızda hangi evde düşüyorsa e, yine bunu nisan ayından bakabilirsiniz. Orada çok böyle yoğun ateşli bir enerji. E, Venüs Koç'a giriyor. Zaten o işte duygusaldık, işte minnoştuk, işte hayal kuruyorduk falan. Ha, artık harekete geçiyoruz. Yani tamam, kurduk hayali, hadi gel gezelim, şuraya gidelim, buraya gidelim e, gibi gibi hani daha aksiyonlu ve hani belki çok içeride kaldıysanız da daha dışarı çıkmak, gezmek, işte sevdiklerinize dışarılarda aktiviteler yapmak için güzel bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir şey var. Mayıs ayına girdiğimizde bu ateşli enerjilerle beraber E, sadece su elementi olarak Satürn kalıyor. Bunun dışında kalan bütün gezegenler e, ateş ve hava çoğunlukla oluyor. Yani burada çok materyalin azaldığı, daha böyle e, ateşli fikirler ve e, ateşli bir iletişim. Çok böyle e, nasıl söyleyeyim, hani maddenin ya da maddeyle ilgili konuların ya da duygusal konuların toprak ve suyla azalmasıyla beraber daha geri plana aslında atıldığını da burada e, söyleyebiliriz. Yani ben hani baktığımda bütün gezegenler ateş hava, ateş hava, ateş hava bu şekilde gidiyor. Bir tek hani güneş boğada olacağı için haliyle orada bir toprak enerjisi var. İşte Satürn e, su elementi balıkta olduğu için orada birazcık suyumuz var. Onun dışında kalan her şey ateş hava, ateş hava ve ateş hava. E, bu da zaten hani çok işte mental olarak hani enerjinin yükseldiğini, çok yoğun iletişim, düşünme, tartışma, e, hararetli tartışmalar, e, hararetli bir gündem, işte kolektif enerjilerde zaten kimsenin tutunmadığı, yani artık harekete geçtiği, e, artık hani belki bir takım korkulardan sıyrılma, çünkü toprakta biraz hani tutunma, işte işte güvenli alan, su elementi, güvenli yerde kalayım, işte güvenli alanımdayım falan, bunlar artık pek yok. Hani herkes e, yeter artık, hani biz hani yani bu hayatın her alanında geçerli. Şu an sizin ne düşündüğünüzü biliyorum. O konuda da geçerli ama hani daha çok benim demek istediğim hani artık tutamıyoruz. Hani artık herkes e, kendini dışarı atıyor. Bu hani kışın verdiği o e, ne bileyim o pasif enerjinin de artık hani geride bırakmak, harekete geçmek işte. Bu da bir sembolik. Havaların ısınması sembolik olabilir ama aynı zamanda hani bizim kendi hayat alanlarımıza koçla ilgili de desek de bunu hani herhangi bir konuda atıl olduğunuz bir şeyde çok yürekten gelen coşkulu bir enerjiyle e, yeter artık deyip harekete geçiyorsunuz. on iki Mayıs burada çok enteresan olacaktır. Orada bir Akrep Burcu'nda bir e, dolunay var. Orada tabii yine bir su enerjisinin yükselişi var ama yine içinde kendi içinde ateşi de barındırıyor. Su ve ateşle beraber aslında çok yaratıcı enerjiler olduğunu da söyleyebilirim. Çok böyle yaratıcı konulara da çekilebilirsiniz. E, sanatsal bir takım e, uğraşlarınız da söz konusu olabilir. Yaratıcı düşünceyi de çok besliyor. E, su ve ateş bir de tabii şey, hani bu ikisi birlikte çok böyle e, ilahiye yakın da enerjileri olduğu için e, nasıl söyleyeyim? E, hepimize de bir böyle gelecekle ilgili e, bir vizyonda oluşabilir. Hani şu, yani nasıl bir şey demek istiyorum? Hani öngörülerimiz olabilir, oluşabilir. Hani kendi geleceğimizle ilgili hislerimiz artabilir. Ben şöyle hissediyorum, işte şöyle bir yere gittiğimizi düşünüyorum gibi biraz daha tabloyu netleştiğini görebilirsiniz geleceğinizle ilgili. Bu şekilde de açıkçası çalışabilir. Özellikle o akrep e, dolunayıyla beraber onu Mayıs ayında inceleriz ama burada da zaten yakınlaştığımız için söylemek istedim. Evet, sanırım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.